Herkese merhaba, KOBİ Destek'e hoş geldiniz. KOBİ'lerin sorunlarına çözüm aradığımız programımızda bu hafta siber güvenlik konuşacağız. Teknolojiyi kullanıyoruz, her geçen gün daha fazla kullanıyoruz. Hem operasyonlarımızı optimize etmek için kullanıyoruz, hem de hayatı rekabette özellikle öne çıkabilmek için daha hızlı yönetebilmek adına. Ama bütün bunları yaparken aslında pek çok güvenlik riskine, siber riske de karşı açık oluyoruz ve bu süreç tabii ki yönetilebilir bir süreç ama uzun soluklu, tıpkı bir maraton gibi. Çünkü birini bertaraf ederken diğeri karşımıza çıkıyor. Peki bütün bunları nasıl yapacağız? İdeal siber güvenlik stratejimizi nasıl oluşturacağız? İşte bunları konuşacağız. Türkiye'de bu alanda çalışan kuvvetli firmalardan ADEO'nun kurucu ortağı sevgili Halil Öztürkçü bizimle birlikte. Halil Beyciğim, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Gerçekten siber güvenlik konusuna yatırım yapmak artık elzem hale geldi. Hep hani bütün bunlar böyle geleceğin işleri gibi görünüyordu. İşte robotlar işleri devralacak. Ondan sonra işte veri son derece önemli olacak, bu verinin analizi vesaire derken o gün geldi çattı. Hatta o gün içerisinde hızla da ilerliyoruz. Şimdi siber güvenlik neden önemli? Önce bununla başlayalım ve nasıl yatırım yapmamız gerekiyor, neden yatırım yapmamız gerekiyor bu alana, onu anlatmaya çalışalım.
Tabii ki. Şimdi şöyle, siber güvenlik niye önemli diye sorduğunuzda temelde sizin iş hayatınızın, operasyonlarınızın devam edebilmesi adına o sistemlerinizden, o teknolojik altyapının kullanıldığı sistemlerin dışarıdan gelebilecek yetkisiz müdahalelerle engellenmesi, kesintiye uğramaması adına bir takım önlemler almanız gerekiyor. Sizin kurduğunuz fabrika, üretim bandı, bütün buralara baktığınızda teknolojinin sonuna kadar kullanıldığı bir alandan bahsediyoruz. Fakat teknoloji beraberinde bir takım riskleri de getiriyor ve bu risklerin başında da siber riskler geliyor. Tabii siber risklerden kastımız spesifik olarak birçok alt alanla alakalı konuşabiliriz ama temelde sizin operasyonunuzu kesintiye uğratıp üretim bandınızı durduracak ya da ne hizmet veriyorsanız o hizmeti veremez hale gelmenize sebep olabilecek birçok tehditten bahsediyoruz ve bunlarla alakalı gün geçtikçe gerçek hayatta karşımıza çıkan saldırı örnekleriyle de bunu artık herkesin aklında pekiştirmiş olduğu bir tehdit olarak da görüyoruz. Dolayısıyla siber güvenlik dediğiniz şey sizin hayatta kalmanız adına mutlaka, şirket olarak kalmanız adına mutlaka ama mutlaka Hesaplanan, hesaba katılan, göz önünde bulunduran riskler kategorisinde ilk sıralarda olması gereken riskler diyebiliriz. Şimdi bununla alakalı siber riskler, bununla alakalı alacağınız aksiyonları da siber güvenlik aksiyonları olarak söyleyebilirsiniz. Tabii burada şimdiye kadar hep teknoloji dedik ve teknolojiyle beraber hayatımıza giren risklerden bahsettik, siber risklerden bahsettik. Fakat bunun çözümü tek başına yine teknolojiyle de sağlanmıyor. Yani kurumsal olarak baktığınızda birçok teknolojik ürün aldınız, kullandınız. Burada bir takım riskler var, siber güvenlik riskleri var. Ben bununla alakalı daha önceden adreslenmiş bir takım teknolojileri kullanırsam ben siber güvenliğimi sağlamış olurum diye düşünebilirsiniz. Fakat bu dünya kazın ayağı öyle değil aslında. Siber güvenlik sadece bir teknoloji problemi değil çünkü. İşin içerisinde bir süreç ve insan ayağının da olduğu teknoloji, süreç ve insanın birlikte ancak oturup bir baş edebileceği bir risk grubu siber riskler. Böyle özetlemiş olayım.
Diyorsunuz ki bu iş sadece teknolojinin işi değil. Yani gerekli teknolojileri kullanarak yeterli bir siber güvenlik gardı almak kendimiz adına, şirketler adına çok mümkün değil. Peki stratejiyi nasıl oluşturmak gerekiyor? İnsan kaynağı önemli dediniz. Şimdi bugün çok birbiriyle iletişimli, ilişkili bir iş dünyası var. Herkes, kimse tek başına değil, sadece lokal olarak değil, aynı zamanda global olarak da iş yapıyoruz ve o güvenlik açıklarının da daha doğrusu bu güvenlik risklerinin ve tehditlerinin de nereden nasıl geleceğini bilemediğimiz bir ortam var. Nasıl bir yol haritası önerirsiniz özellikle KOBİ'lerimize bu işte doğrusunu yapabilmeleri adına?
Birinci olarak şunu söyleyebilirim. Bu problem tek başına KOBİ'lerin çözebileceği bir problem değil. Yani siber güvenliği sağlamak adına KOBİ'lerin kendi öz kaynaklarıyla bir koruma, bir sizin bahsettiğiniz haliyle bir guard alma durumu modern siber saldırıları göz önünde bulundurduğumuzda çok gerçekçi değil. Dolayısıyla bununla alakalı uzmanlaşmış bir takım ekiplerle işbirliğinin içerisine girilmesi şart. Bunun birkaç tane aslında sebebi var. Bunlardan bir tanesi şu: yetişmiş insan kaynağıyla alakalı yaşanan problem. Siber güvenlik sektöründe de var. Dolayısıyla siz yetişmiş, sizin güvenliğinizi sağlayacak, özellikle KOBİ seviyesindeki firmalar için siber güvenliklerini sağlayacak yetişmiş personeli bu şartlarda bulma ihtimalleri neredeyse yok. Bulsalar bile onun sürekliliğini sağlamayla alakalı sıkıntı yaşayacakları bir gerçek. Dolayısıyla bu konuyla alakalı yaşanan problemi bir tarafa koyalım. Yani isteseler bile kendilerinin o güvenliğini sağlayacak bir personel ya da bir topluluk, bir takım kurma ihtimalleri özellikle günümüzde yurt dışına giden beyin göçüyle yurt dışına transfer olan siber güvenlik uzmanlarını her geçen gün sayı arttıkça arttığını da görüyoruz.
Maalesef.
Bu çok gerçekçi bir yaklaşım değil.
Ama bir insan problemi dedik. Yani insanın mutlaka dokunması gereken bir problem. O zaman geriye ne kalıyor? İnsan bulamıyoruz, insanın mutlaka dokunması gerekiyor. O zaman elimizdeki insanları ortak paylaşımlı şekliyle mümkün mertebe birçok KOBİ'ye hizmet verecek şekilde bir servis olarak modellemek. Şimdi bizim de yaptığımız şeylerin başında da bu geliyor. Yani çok iyi yetişmiş uzmanları birden fazla KOBİ'ye ya da enterprise segmentteki müşterimize hizmet verecek şekilde doldurmak. Aslında işin insan tarafı bu. Tabii bir taraftan diğer taraftan baktığınızda az önce söyledik, teknolojik de bir problem değil. Fakat teknoloji seçerken de çok iyi bir rehberliğe ihtiyacı var bu KOBİ'lerin. Çünkü az önce bahsettik, bir teknoloji problemi değil ama teknoloji kullanılarak çözülen bir problem. Dolayısıyla düzgün, doğru ve gerçekten verimli kullanılabilecek bir teknoloji seçimi için de insana ihtiyaç var, uzmanlığa ihtiyaç var. Özetle ne yapacağız? İnsan kaynağını doğru yerden tedarik edip aynen teknolojiyle beraber, ki biz bunun komple süreç olarak outsource ettiğimiz, sunduğumuz modellerimiz var. Şöyle söylüyoruz örneğin, yani sizin işiniz çorap üretmekse, sizin işiniz atıyorum bir retail kanalında, retail tarafında, son kullanıcı tarafında bir şeyler yapmaksa oraya yoğunlaşın. Siber güvenlikle alakalı bir de sizin üzerinize bir yük binmesin, o yükü biz alalım diyoruz. Biz derken aslında siber güvenlik firmalarının servis modeliyle yaklaşanların temel stratejisi bu.
Servis sağlayıcıları.
Ne olacak dediğim gibi bu strateji çerçevesinde yeni teknolojiler, modern teknolojiler, onu en iyi kullanan yetişmiş insan gücünün paylaşımlı şekilde kullanımı ve bunun bir süreç içinde yeni tehditlerle beraber sürekli dinamik yaşayan bir şekliyle dizayn edilmiş bir yaklaşım. Burada son bir şey ekleyeyim bu konuyla alakalı. Paylaşım, paydaşlardan bahsettiniz ve bunların ne kadar kıymetli olduğundan bahsettiniz. Siber güvenlikte de özellikle siber tehditlerle alakalı bizde istihbarat paylaşımı diye bir başlık var. Siber tehdit istihbaratı diye. Yani bizim benzer ölçekte, benzer aynı sektörde yer alan benzer firmalarda siber saldırı, bir siber saldırı tespit edilmişse onunla alakalı istihbarat verisinin siz saldırıya uğramadan size dahil edilmesi ve sizin otomatik olarak bununla alakalı korumayı sağlamanız demek. Bizim sunduğumuz servislerden bir tanesi de bu. Aslında yani siber tehdit istihbarat paylaşımı demek. Yani siz illa oturup sizin başınıza bir şey gelmesini beklemiyorsunuz. Sizinle aynı sektörde başka bir firmanın başına bir şey gelirse otomatik olarak oradaki tecrübe size de aktarılmış oluyor.
Çok önemli hakikaten bu ortak tecrübeden faydalanabilmek ve tabii bu işi bir bilene outsource etmek, ama onu yaparken bile bazı temel anlayışları kavramak gerekiyor. Hem liderler nezdinde, şirket sahipleri, yöneticileri nezdinde, hem de çalışanları ve tedarikçileri nezdinde. Biz aslında burada bir miktar o kavrayışı, o anlayışı getirmeye, herkes bu konuda uzman olmayabilir ama siber güvenliğe dair temel anlayışı nasıl kazanabiliriz sorusuna odaklanıyoruz. Bu noktada ben acaba size şunu sorabilir miyim? Nereden geliyor en çok saldırılar hali hazırda? Riskler nerede yoğunlaşıyor? Çünkü çok kanallı bir yapıyla ilerliyoruz ve en büyük tehditler acaba nerede?
Tabii ben bir siber saldırıyla alakalı hedef olabilecek profilleri sıralarken 3 tane başlık kullanıyorum. Bunlardan bir tanesi devletler. Yani devletler siber saldırılarda hedef olabilirler.
Evet.
Kurumlar ve şirketler ikinci bir kategori olarak karşımızda duruyor. Üçüncü olarak da bireyler. Yani üç farklı dikey alan var karşımızda bir siber saldırıyla alakalı hedef olarak karşımıza çıkabilecek. Şimdi şirketleri konuşalım. Kurumsal tarafla alakalı olarak da baktığınızda saldırılar en çok nereden geliyor diye sorarsanız şirketler özelinde kurumları bir tarafa bırakıyorum. Onun arka planında istihbarat örgütleri, devlet destekli hacker grupları bunlar ağırlıklı olarak yer alırken bizim bahsettiğimiz şirketler, KOBİ'ler nezdinde de temel motivasyonu para olan siber saldırganların asıl hedef olarak bu kurumları, şirketleri seçtiğini biliyoruz. Yani temel motivasyonları para. Son 2-3 yıldır bizim müdahalede bulunduğumuz birçok şirkette temel motivasyonu saldırganların paraydı ve hedefli fidye saldırısı olarak isimlendirdiğimiz saldırıyı gerçekleştirdiler. Yani bununla alakalı yakında bir rapor da yayınlayacağız. En fazla üretim sektörü mesela bu siber saldırılardan, hedefli fidye saldırılarından etkilenen sektör Türkiye'de.
Neden acaba öyle? Var mı bir gerekçesi?
Var. Onları anlatacağım ama temel motivasyon para ve sizin parayı almakla alakalı saldırganlar açısından, hacker gruplar açısından baktığınızda ne kadar ki biz şuna çok şahit olduk. O siber olay müdahalesinde bulunduğumuz bir takım şirketlerde saldırganlarla yapılan pazarlıklar, hatta bizzat hackerlarla pazarlık yapan biri olarak söylüyorum. Şirketinizi sizden çok iyi biliyorlar ve sizin kasanızdaki, banka hesabınızdaki paranın kuruşu kuruşuna kadar fidye istiyorlar. Yani siz işte pazarlık yapmaya başlıyorsunuz. Şu kadar olur mu diye. Hayır diyor, senin hesabında şu kadar falanca bankada şu kadar param var, ona gidin tamamını istiyorum diyor. Dolayısıyla siber saldırganlar temel motivasyonu KOBİ'ler için ve enterprise segment için söylüyorum. Son 2-3 yıldır motivasyonu para olan hacker grupları tarafından hedef seçiliyor. Ve burada birkaç farklı yöntemle çok hızlı şekilde sistemler ele geçiriliyor ve ele geçirildikten sonra da şimdi bir devlet destekli siber saldırı grubuna baktığınızda bunun tespit edilmemesi esasına dayanır ve orada uzunca yıl kalmak onun için esastır. Bir APT grubu için isimlendirilen standart da o. Fakat Bu bahsettiğimiz hedefli fidye saldırılarını gerçekleştiren saldırı gruplarının hedefi şu: bir an önce parayı alıp çıkmak. Ve bunun için de ransomware dediğimiz fidye saldırılarıyla sistemi işlemez hale getirirler. Ve not bırakırlar masa üstüne, sunucunun ya da client makinelerinin masa üstüne, hani şu kadar para istiyoruz, hatta bazen parayı da notta telaffuz etmezler. Sizin onlarla iletişime geçmenizi isterler ve sonra pazarlık başlar. Sizin yapınızı çok iyi bilirler, sizin envanterinizi çok iyi bilirler, ne iş yaptığınızı, müşterilerinizin kim olduğunu, nerelere karşı sorumluluklarınızın olduğunu, ceza yaptırımlarınızın ne olduğunu, siber sigortanızın olup olmadığına da kadar bütün bu detaylara sahip olduktan sonra çok kısa bir süre içerisinde sizin sisteminizi işlemez hale getirirler. Bizim yaptığımız bu olay müdahalelerinde elde ettiğimiz bir takım istatistikler var. Onu paylaşayım. Bu istatistiklerden bir tanesi şu: bir saldırgan grubunun bir şirkete girdikten sonra bütün sistemi şifrelemesi arasında geçen süre ortalama 1,5 saat.
Lütfen.
Dolayısıyla 1,5 saat içerisinde öyle bir sistem dizayn etmeniz ve bunu işletmeniz gerekiyor ki saldırgan gelse bile herhangi bir şekilde sizin kurduğunuz koruma katmanlarını aşsa bile onu tespit edip onu dışarı çıkartmanız için 1,5 saatiniz var. Ve ben bunu hep anlatırken konferanslarda şöyle söylüyorum. 1,5 saat 90 dakika ve 90 dakika aslında maç. Futbol maçı iki tane işte ilk yarıda sizin mümkünse saldırganı dışarıya atıp skoru ikinci yarıya saklamamanız gerekiyor. Dolayısıyla çok hızlı hareket etmeniz gerekiyor. Saldırganlar çünkü gerçekten çok profesyoneller ve hatta bununla alakalı geçenlerde dünyanın en büyük ransomware karteli diyelim, hedefli fidye saldırısının gerçekleştiren hacker grubunun chat konuşmaları sızdırıldı. Ve oraya baktığınızda bir insan kaynakları departmanı olan, kendi arasında alt birimlere ayrılan, iş görüşmeleri yapan, fiziksel olarak ofisleri olan hacker gruplarından bahsediyoruz. Ve bunların tek, tek motivasyonu para olduğu için sizinle alakalı kullanabilecekleri bütün açıkları kullanıyorlar. Teknik açıkları kullanıyorlar, insan açıklarını da. Ne demek insan açıkları?
Evet.
İçeride çalışan kişilere para teklif ediyorlar. Kendilerine yardımcı olsunlar diye.
Bayağı korkutucu aslında bunlar ama biz korkutmak değil, bunlara karşı nasıl önlem alınabilir? Allah muhafaza böyle bir şey başımıza geldiğinde işte nasıl hemen çözüm bulabiliriz'i konuşuyoruz. Kısıtlı zaman olduğunu biliyoruz. Hızlı hareket etmek gerektiğini, profesyonellerle, işi bilenlerle çalışmak gerektiğini söyleyebiliyoruz şu noktada. Peki nereden yaklaşıyor bu kişiler? Yani temel açıkları kapatabilmek adına belki bize birkaç ipucu verirsiniz. Bir de son olarak şunu sormak istiyorum size. Ne sıklıkta böyle saldırılar oluyor Türkiye'de hali hazırda?
Türkiye'de yani son sorunuzdan başlayayım, neredeyse her gün.
Her gün.
Evet.
Bunların bir kısmı basına yansır, bir kısmı basına yansımaz. Hatta bu hacker gruplarının utanç listesi diye bir shame list diye bir listeleri olur. Pazarlık yaptıkları şirketlerin isimlerini eğer pazarlığa yanaşmazlarsa yayınlamakla tehdit ederler. Ve shame liste girdiğiniz anda bütün sektör bilir ki sizin başınız belada, siz hacklendiniz. Fakat dosyaları yayınlamazlar. Hackerlar, hacker grupları. O şifrelemeyi yapmadan önce dosyaları dışarı çıkartırlar ve size derler ki elimde şu datalarım var. Ben bunları yayınlarsam sizin KVKK'yla, GDPR'la, yani bir takım regülatör kurumlarla başınız belaya girecek. Gelin benimle pazarlığa oturun. Şu kadar saatiniz var. Genellikle 72 saat verirler size. Pazarlığa oturursunuz. Oradan anlarlar sizin fidye ödeme niyetinizin olup olmadığını. Eğer yoksa başlarlar zorlamaya. İsminizi ilk önce yayınlarlar. Derler ki falanca firma bizim kurbanlarımızın arasına katıldı. Ne kadar data var? Boyut söylerler, datanın içini söylemezler.
Oralara kadar gelmeden sıkı sıkı dükkanı kapatıp da içeride oturamıyor muyuz yani?
Tamam.
İlla o noktaya gelecek miyiz?
<laughs> Şöyle, yani o noktaya gelme ihtimali yüksek. Çünkü siber güvenlik artık bütün bunlar bize gösterdi ki en önemli yönetim kurulları tarafından göz önünde bulundurulması, dikkate alınması gereken en önemli ilk 3 risk içerisinde yer alıyor.
Yüksek. Konulardan bir tanesi.
Bütün dünyada bu böyle. Tabii bu riski elimine etmek adına biz neler yapabiliriz? Biraz hep korkuttuk dediniz ya, biz neler yapacağız şimdi?
Evet, evet. Son 5 dakikamız var.
Şimdi ben...
Biraz da iyi haberler verelim, öyle tamamlayalım yayını.
Tamam. <laughs> Evet, şimdi üç faza ayırıyorum ben siber güvenlikle alakalı yaklaşımı. Bunların ilk fazı koruma tarafı, protection dediğimiz taraf. Bununla alakalı elimizde teknolojiler var. Bu teknolojilerden doğru ve bizim için uygun olan teknolojiyi seçmekle başlayabiliriz. Yani ilk önce koruyacağız protection tarafı. Teknolojiler, bizim için uygun olan teknoloji burada kendini ispatlamış bir teknolojiyle bu katmanı bir kuracağız. Yani protection katmanı olmazsa olmaz. Burada bir takım teknolojiler var. İşte firewall'lar var, antivirüsler var. Bir sürü teknoloji var. Şimdi teknolojiyi dedik ya tek başına problemi çözmüyor. Fakat çözerken bize yardımcı oluyor. Şimdi teknolojiyi konumlandırdık. Bir sonraki aşama, şimdi 360 derece bir çember düşünün, 120 dereceyle bölüyorum bunları. 120 derecesi protection, ilk aşama, korumayı aldık. İkinci aşama detection tarafı. Velev ki biz protect edemedik. Yani saldırılarla karşı bizim aldığımız teknolojiler bizi korumadı. Yani içeri geldi saldırgan. Bizim bunu tespit edebilmemiz lazım. Yani detection tarafı, yani tespit tarafı. Bununla alakalı olarak da yine bir takım teknolojiler var. Fakat işte insan gücünün buraya asıl devreye girdiği kısım burası. Detection tarafında daha önceden bir saldırganı tespit eden, saldırgan nasıl hareket eder, bununla alakalı tecrübeye sahip olan, yani tabiri caizse saldırganın ayak izinden saldırganı tanıyan bir uzmanın bir takım teknolojiler kullanarak içeriye sızmış, sizin gibi, bizim gibi, gerçek bir çalışan gibi gözüken o saldırganı davranışları tespit etmesi lazım.
Tespit etti.
Bu üçüncü aşamada olur da ben bunu tespit edemedim.
Üçüncü aşamada?
Recovery aşaması. Yani geri kurtarma tarafı. Yani ben koruyamadım kendimi, bunu tespit edemedim ama en azından benim operasyonlarıma en kötü ihtimalle geri dönebilmem lazım en kısa sürede. Bu da recovery aşaması. Bununla alakalı olarak da yedekleme teknolojileri, felaketten kurtarma teknolojileri ya da sistemleri diyelim, bunların devreye alınması lazım. Özetle koruyacağız, izleyeceğiz ve backup planlarımızın her zaman çalıştığından emin olacağız.
Harika bir checklist verdiniz aslında. Özetleyecek olursak bu checkliste neler var? Bir kere bu işi ciddiye almak gerekiyor. Bu öyle sadece teknolojiyle çözülen bir iş değil ama doğru teknolojiyi de kullanmak gerekiyor. Birinci aşamada koruma var. Öncelikle kendimizi koruma altına alacağız. Bunu hangi araçla ne şekilde yapacağınız size kalmış ama bunu bir kere yapacağız. İkincisi tespit edeceğiz. Eğer koruyamadıysak, değil mi? İçeriye öyle ya da böyle bir saldırgan girdiyse sistemlerimize, ki bu durum operasyonumuzu alt üst edebilir, yok edebilir. Bu tespiti yapabileceğiz. Bunu yaparken de doğru insan kaynağına ihtiyacımız var. Eğer içimizde yoksa, ki onu içimizde barındırmak zor. Bu yüzden bu işi outsource etme fikrini de bir tarafta tutacağız. Hatta bunu önemseyeceğiz. Üçüncü olarak da eğer hiçbirini yapamadıysak, korunamadık, tespit edemedik, geri dönüş nasıl olabilir? Bu recovery süreci, kurtarma sürecini ne kadar yapabiliriz? Onun için de işte ne kadar yedekleyebiliriz sahip olduğumuz sistemleri, bilgileri vesaire, buna bakıyor olacağız. Hepsinde teknolojiyi kullanacağız ama insan kaynağı önemli diyeceğiz. Zannediyorum süremizin sonuna geldik. Aslında çok önemli ve bilgi dolu bir konu. Yine de bu kadarını konuşabildiğimiz için memnunum. Çok teşekkür ediyorum Halil Beyciğim.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok güzel özetlediniz siz de.
ADEO bu alanda siber güvenlik konusunda servis sağlayıcılardan bir tanesi. Hem kamuyla hem özel sektörle iş yapıyor. O yüzden doğru adrestiniz diye düşünüyorum. Çok sağ olun izlediğiniz için sevgili arkadaşlar. Gelecek hafta yeni bir Kobi Destek'te görüşmek üzere. BloombergHT ekranlarından ayrılmayın. Hoşçakalın.